Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi olan Yalı Çapkını dizisinden muhteşem kamera arkası görüntüler getirdim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki sevimli dizimizin kırk sekizinci bölüm çekimleri devam ediyor. Bu bölümde bayağı gördüğünüz gibi Kazım sahneleri birçok çekildi. Ben de sizler için bu yepyeni videoları paylaşmaya devam ediyorum. Siz de bu türlü videoları ve fotoğrafları görmek istiyorsanız videomu izlerken kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Ee, videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız zil tuşunu açık bırakmayı unutmayın. Ee, her zaman videolarımı sonuna kadar izleyin. Fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdilikse benden bu kadar. Bir dahaki yepyeni videolarımda yine sizlerle olacağım. İzlemede kalın. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın. İyi seyirler.